Evet. Osmanlı kağıt parasının karşılığı olan bugün bir ülkenin kağıt parasının karşılığı dolardır. Bu son zamanda Amerika'nın bütün dünyaya kabul ettirdiği bir esastır. Bugün Çin'in 1 trilyon dolar, dikkat edin milyar demiyorum, trilyon dolar stoku var. Küçücük Tayvan'ın 170 milyar dolar stoku var. Türkiye'nin hala hükümet topluyor. 40 milyar doları geçti. Bunun hiçbir karı yok. Paranın teminatı duruyor. Sen borcunu ödesen bunu 40 milyar dolarlık borcun faizinden kurtulursun ama ödeyemezsin. Ödersen senin paran lahana yaprağına döner. Bu bunun teminatıdır. İş bu şekle gelmeden evvel her paranın arkasında Merkez Bankası'nda beynelmilel kontrole amade altın olurdu. Bir altını bir kağıt lira temsil etmek üzere bu başlamış. Yani altın ağırdır, taşıması zordur, onu temsil eden bir kağıt para çıkaralım da onu temsil eden altın hareketsiz kalsın bir yerde. Böyle başlamış. Şimdi 120 milyon Türk lirası bir altın. Yani bu da Cumhuriyet altını. Reşadı daha fazla. Yani 1 lira, bir kağıt Türk lirası bir altın olması lazımken kıymeti düşe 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 120 milyonda biri olmuş. Bu işte devletin paradan çalmasıdır. Osmanlı'ya bakın ki kendi gitti. Hala en değerli para onun parası. Sonunda onu da zorladılar. Evrak-ı nakdiye, banka not çıkarsın diye. Ama bunun mukabili olan altını stok edecek. Nerede? Türkiye'de paranın basılmasına müsaade etmediler. İşte Düyun Umumiye, IMF gibi bir hadise o zaman. Bu Viyana'da basıldı Osmanlı kağıdı. Viyana'da bunu basıldığına göre Viyana Merkez Bankası'na bu para stoklandı. Hakiki miktarını bilen bir Allah kulu yok. Ama tonlarla Osmanlı evrak-ı nakdiyesini temsil etmek üzere. O da nasıl? Osmanlı kağıt parasına baktığın zaman üzerinde yazar ki hini ibrazında, yani buyur deyip gösterildiği anda bedeli dersadette altın ile tesviye olunacaktır. Hükümete diyeceksin ki al bir liranı, ver bir altınımı, mecbur vermeye, üzerine yazmış paranı. Bu altına el koydular biz harbe girince. Bu da Lozan'da talep edilmedi. Daha garibini size söyleyeceğim. Bu hiç bilinmeyen, yazılmamış bir iştir. Bunun bir kısmı da nakliye güçlüğünden dolayı İstanbul'daki Osmanlı Bankası'nın depolarına konulsun dendi. Bunun ne kadarı burada, ne kadarı orada bilen yok. Bilen yok. Birisi çıkıp arşivde bunları araştırmalı. Çünkü Osmanlı Bankası'nın sermayesinin tamamı yabancılarda, Avrupalılarda. Bir Türk lirası mukabilinde Türk hissedarı yoktu. Bu Osmanlı Bankası'ndaki paralar işgal zamanında İsviçre'ye kaçırıldı. Bunu kaçıran da manevi meselelerde anlatacağım üzere Hayim Naum Efendi. Ve bu söz zaptı nefs edebilirseniz söyleyeceğim, Vehbi Koç bu Hayim Naum'un oğludur. Vehbi Koç'un serveti Osmanlı Bankası'ndaki Türk banknotlarının teminatı olan altındır. Yarısını Vehbi Koç'a vermiş, yarısını Bernard Naum'a vermiştir. Çünkü Bernard Naum'la Vehbi Koç kardeştir. Hayim Naum'un oğludur. O Koçzade bilmem ne bey hikaye uydurmadır. Koç'un serveti Hayim Naum'un İsviçre'ye kaçırdığı Osmanlı altınlarıdır. Benden duyun.